Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Hunter Classic oynayacağız. Şöyle oyuna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şöyle oyuna bir girelim. Size launcher'ı tanıtayım. Burada arkadaşlar ilk giriş ekranımız var. Böyle missions, Hunter Wiki, Competition, işte yarışma. Burada mağaza bölümü var. Burada mağaza bölümünden işte buradan charger'lar, silahlar, şapkalar falan alabiliyorsunuz. İşte araçlar, tuzak. Bu arada profilimde şu lisans diye bir şey var. Profil var. Burada istatistikler, ne vurmuşum onu gösteriyor burada. Galeri, işte buradan mesela katurgeyi vurmuşum. Katurgeyi vurmuşum. Bu işte kupalar, köpekler. Köpeğim var bu arada. Level 8. İşte burada arkadaş listeleri. Arkadaş listeleri falan var. İşte burada çoklu oyun ara var. Şöyle göstereyim. İşte Hamdi diye biri var da girmeyeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle işte Kempo Pekmez diye biri girmiş. İşte böyle böyle değişik odalar var. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.